Abi LoL'ü bırakmaya çalışıyorsun, başaramıyorsun. Taktik var mı? Taktik maktik yok yani. Bırakacaksın. Bir defa kararlı olma, olman lazım. Yani e, ben her zaman şunu düşünüyorum abi. Bak şöyle bir olay olmuştu. Belki babam da izliyordur. İzliyorsa o da o da dinlesin abi. Şimdi babam bir ara e, babamın babası yani <laughs> benim dedem e, sigara içiyor. Yani dedem de artık çok yaşlı. E, ve bir ara işte bizde kalıyorlardı o sırada. Yıllar önce oldu bu olay. E, adam felç geçiyor. Yani o sırada felç indi. Bir şeyden de o damar tıkanıklığı mı bir şey, öyle bir şey tam hatırlamıyorum. Dolayısıyla onu bir hastaneye kaldırdılar ve hastaneye kaldırılan o bölgede abi full sigara içenleri götürmüşler. Yani bildiğin işte sigara içen bir sürü insan var işte e, boğazından konuşan mı dersin ya da farklı farklı bir sürü oraya gittiğinde full sigara içen e, herkesi görüyorsun. Yani bir hasta sigara içtiklerinden dolayı akciğer şu bu falan. Ve abi ben şunu hatırlıyorum. Babam o gün geldi. Dedi ki e, ben sigarayı bırakacağım dedi. <laughs> Ve ne oldu onu da söyleyeyim. Hani bir hafta falan bıraktı. Ondan sonra geri döndü maalesef. Hala da içiyor maalesef. Ama bunu anlatmamın nedeni nedir? Şu. Ee, sen ne olabileceğini gördüğün zaman, yani özellikle bu bağımlılığından dolayı hayatının ne kadar kötü gidebileceğini gördüğün zaman bu sefer işler değişmeye başlıyor. Diyorsun ki ya hani olabiliyormuş yani burada binlerce insan var bundan e, şey yapıyor, problem yaşıyor bundan dolayı, demek ki benim de başıma gelebilir ve bu sefer hayatı, alternatif hayatını düşünmeye başlıyorsun. Dolayısıyla burada şöyle bir şey tavsiye edebilirim belki. Yani verebileceğim tek taktik şu olabilir. Hayatın boyunca bu şekilde LoL bağımlılığına devam edersen, oturup gözünü on dakika her gün, bunu her gün yaparsan, her gün yapmak önemli. Benim babamın burada eksik yaptığı şey her gün bunu düşünmemesiydi. Yani en azından hayal etmemesiydi. Her gün on dakika LoL bağımlılığının senin ne kadar kötü noktalara götürebileceğini hayal edersen, gözünü kapatıp timer'ı açıp muhtemelen zaten ister istemez bırakacaksın. Başka şeylere e, yöneleceksin. Şu an iyi ya. Şu an bir sorunu yok. Ya sonra bir kolunu şu an elini tam oynatamıyor ama geri kalan kısmında bir problem yok. Bilmiyorum Mert, dene. Dene gör. Kişi başına. Abi bu tamamen sizin, ya herkesin hayatı kendine özel. Onu da unutmamak lazım. Yani ben muhtemelen ortalamadan daha fazla vakit geçiriyorum bilgisayar karşısında ama mutluyum. Neden? Çünkü işim de bununla alakalı ve büyük oranda zaten bilgisayardayken işimle ilgileniyorum. Ee, dolayısıyla ben mutluyum. Ee, ha tabii şu önemli, işte dışarı çıkıp yürüyüşler ya da belli başlı sporlar yapmak, e, problemler, vücuduna problem yaşamaman açısından onlar önemli. Ama onun dışında tamamen seninle alakalı bir şey. Başka birisi de onlarca saat oyun oynuyordur. Belki bağımlılığından dolayı mutsuzdur, az önce konuştuğumuz gibi. Dolayısıyla e, biraz özel değerlendirmek lazım. Kendi özeline değerlendirmen lazım belki de. Lezzet var, ayrı hikaye.
Kötü alışkanlıklar döngüsü. Yani genel olarak bilinç seviyeni arttırman lazım. Güzel alışkanlıklar elde etmen lazım. Hayat amacının olması lazım. Vizyonun olması lazım. Bu şekilde kendini genel olarak kötü alışkanlıklardan uzaklaştırabilirsin. Ama hayatta her zaman şu olacak. Yani hayatta her zaman bir düştün, e, sonra bir kalktığın zaman olacak. Yani hayatta her zaman ileriye gidemezsin. Bazen geriye de gitmen gerekecek. Yani çünkü mantıken düşündüğünde hayatta her zaman ileriye gitsen, her zaman gelişme olsa olmaz. Yani öyle bir şey mümkün değil. Gerileme olmadan ilerleme olmaz. Ee, bu toplum için de böyle. İlla insan insan hayatı için değil, toplum için de öyle. Bazen iki adım ileri gidersin ama sonra bir adım geri gitmek zorunda, zorunda kalırsın. Sonra tekrar iki adım ileri gidersin. Ee, dolayısıyla geri adım gittiğinizde ya da düştüğünüzde çok üzülmeyin. Düşmek normal ki düşmeniz de lazım. Sonra yine kalkıp devam etmeniz gerekecek.